Evet arkadaşlar, Galatasaray Göztepe maçıyla beraberiz. Umarım güzel bir maç olur. Hakemi konuşmadığımız maç olur. Skor da veriyorum şimdi de kısa ve öz olarak hemen söylüyorum. üç bir skor verdim. Ee, kazanacağını düşünüyorum. Mert, senin bir düşüncen var mı?
Valla Göztepe formda bir takım. Ee, ama Galatasaray kendi evinde oynuyor. En son Avrupa'da kazandığı maçla beraber bu galibiyet serisini devam etmek isteyecektir. Bugün ben de Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ama e, öyle üç gollü iki gollü bir galibiyet olacağını düşünmüyorum. bir sıfır falan böyle kurak kısık bir maç geçer gibi geliyor.
Koş koş koş, vay yavrum benim.
Özgürce Galatasaray
Gidiyor. Anam gidiyor. Gidiyor.
Dribling halinde verdi pası
Ananı avradını be.
gidiyor.
Ama o gol olmayacağı belliydi ya. Biraz Barış iki kişinin arasında kaldı ya.
Köşe vuruşunu işareti etti hakem. Victor Osimhen topu ayağına alır almaz rakip yarısına kadar taşıdı.
Bak bir şeyler söylüyor. Bir ayar yapacağım diyor. Geciktik biz diyor. Gol atmamız lazım diyor. Ananı avradını adam.
Barış'ı düşürdü. Son anda bir bölgenin dışına çıkardı. Şu an koştu. Sane şu an mücadelesi. Şu an topu almayı başardı.
Anam aldı adam.
Pas Janderson'a.
Adam aldı.
Aha.
Janderson kaleciyle karşı karşıya.
Adam aldı, atacak. At. Oh be.
Ya şansa bak.
İkinci pozisyon bir çalım daha.
<laughs> La adam atacak la. S***
Adam çaktı. <laughs>
Göztepe.
Abi adam çaktı. Yine Galatasaray balı devreye girdi son anda da.
Altıncı
Direkten döndü top.
Tüh be.
Göztepe öne geçiyor.
Adamlar çaktı.
Lan nasıl oldu böyle be? Yapma oğlum ya. Oğlum yanlışlık oldu. Biz atacaktık.
Ardından Efkan çok soğukkanlı iki çalım ve golü buldu.
Neyse tıraşlayalım hemen atalım. Şunu çevirin gari.
Helal olsun. Aha sıçtılar.
Sağ kanatta koşuyu gösterdi Yunus Akgün çok güzel bıraktı Gabriel Sara.
Çok kötü boşluk bu.
Yunus.
İyi bari.
Eliton.
Uzaklaştır la vur la uzarı vur.
Son derece önemli bir hamle geldi. Eliton uzaklaştırdı Göztepe savunmada.
Ya o top uzaklaştıracağın topa sıçayım.
Yunus Akgün ilk kontrol iyi değil.
Baba niye böyle oynuyorsunuz ya?
Taç.
Topu havaya dikemiyor adam ya.
Gol. Centilmence topu Galatasaray kalecisi Uğurcan'a gönderdi. Janderson, Jakobs, Abdülkerim'den Barış'a. Barış Alper Furkan birlikte koştular, topu almak Furkan dokundu Osimhen'in önünde.
Aha! Aha! Ve gol! İşte bu!
Osimhen!
Baba, babaya verdiler, al sen at dedi.
Topu
Baba gol!
bu arada bayrak havada.
Aha offside diyor. <laughs>
Offside yok ki lan. Yok, oyuncu verdi.
Hakemin eli havada, offside çakılmış.
Pası veren o kendi oyuncuları. Ne offside'ı?
Bir tane sizler pozisyonu
Yemin ediyorum offside yok lan. Pası veren kendisi bak, Göztepe'li veriyor.
hakemin yanına geldi.
Barış Alper vermiyor yani.
Verdi ancak karar offside.
Ya yemin olsun pası veriyor Göztepe'li ya. Barış Alper verse tamam doğru. Offside.
İki kaptan Mateusz Lis ve Abdülkerim şu anda Oğuzhan Çakır'ın konuşuyorlar.
Bakıyor diyor, bakıyor diyor. Bakıyor ne? Ulan eşek olması lazım bir adamın ya.
Galatasaraylı oyuncuların yoğun bir itirazı vardı. Offside bayrağı kalktıktan sonra
Ha bir de bakmaya gidiyor. Lan manyak olması lazım. Bir adam deli olması lazım ya. Neyine bakacaksın onun lan?
geldi Oğuzhan Çakır.
Pası veren Göztepe'li.
Pozisyonu inceleyecek.
Allah Allah. Bak görüyor musun? Kabak gibi kendi veriyor.
Oradan gelen bir tavsiye üzerine
Gol la, bildiğin kabak gibi gol. Ha golü de yiyecek ha.
oyuncuların açılmasını istiyor.
Kabak gibi golü yiyecek.
Pozisyona baktı ve ardından golü verdi.
E gol. Ha boşu boşuna burada götümüzü yırtıyoruz ya.
Gecikmeli de olsa buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Allah Allah ya.
Kale vuruşunu gösteriyor hakem.
Adamlar için puan kaybı önemli.
Hiç önemli değil.
Adam diyor ki bu, bu da diyor Göztepe puan alsın diyor.
Vallahi hiç önemli değil.
Biz zaten çakarız
Babasına yaptığı yardımla
Vallahi
Galatasaray'a diyor.
Göztepe pozisyonun ortaya vuruşunu
Trabzon'la Göztepe üst üste gelse gene başlar.
Trabzon taraftarı geçen gün şey diyor işte.
Hiç önemli değil abi.
Alper Yılmaz.
Maç çıkışında dün.
He.
Okan bekle geliyoruz diyor.
Tamam, sıra sizde. Geliyoruz. <laughs>
<laughs>
Zaten iki maç alan Okan, Okan geliyoruz diyor.
Göztepe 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 diyor ki Göztepe puan alsın diye gerisi bizde diyor.
<laughs>
Janderson'a bir uyarı.
Trabzon
Elmander
Zaten iki maç alan öyle diyor.
taraftarı.
önde. Şimdi Uğurcan.
Okan biz geliyoruz diyor. Bir ara Beşiktaş'ta söylüyordu. Şimdi Beşiktaş söylemiyor artık.
Baba.
Osimhen.
Ya toplar böyle direkten dönecek. Tamam mı Galatasaray? Şansı yaver gidecek Göztepe'nin, o zaman beraber biter. Ama toplar, o vurulur toplar direkten dönmez de eğer şansına şey yaparsa yapıştırır geçer.
Mateusz Lis. Janderson. Top kaleci Uğurcan'da.
Maç yani iki bir falan biter ya. Ben az önce bir sıfır demiştim.
Ben üç bir diyorum abi. Ben hala söylüyorum.
Bir farkla falan biter yine dediğim gibi herhalde.
Ben üç bir falan diyorum.
Davinson Sanchez.
Ama Göztepe ama
Geldi hemen Janderson.
Sanchez sen ne yapıyorsun?
Göztepe kazanır.
Öyle mi diyorsun?
Şandai.
Hadi bakalım.
Eli de cebine gitti bu arada. İkinci sarı kart ve ardından kırmızı kart Bokele.
Dirseğiyle vurdu.
otuzuncu dakikada ilk sarı kartını görmüştü.
Bakalım ya. Şimdi adamı durduk yere de kartta atmayın ya.
kırk ikinci dakikada ikinci sarı kart geliyor Bokele'ye.
Dur bakalım. Kırmızı kart, sarı kartlık bir durum
Değerli izleyenler,
Tamam vazgeçtim.
var mı? Bakalım.
Göztepe kazanamaz.
Bir dakika sen bir dur abi.
İşte pozisyon.
Bakalım. Bakalım şurada var mı? Bir şey. Aha bu var, varmış ya.
Bokele ve Osimhen.
Tamam salla.
Göz, Göztepe kazanamaz.
Var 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 var. Var. Faulmüş.
E, az önce Osimhen de adamın yüzüne böyle vurdu.
Osimhen yaptığı pozisyonun aynısı.
Burada yerde
Ben dedim mi faul?
Tamam onda niye sarı kart vermedi?
Tam. Ya bırak, faul bile vermedi.
Tamam burada niye şimdi veriyor aynısını?
İlk pozisyonda da bu ikili
Ya baba.
Tam burada normal bildiğin faul.
mücadeledeydi. Ardından yine topu bırakmadılar.
Az önce Osimhen'e yapıldı.
Bokele ve Osimhen
Osimhen yaptı aynısını.
Ne dedim az önce Osimhen yaptığında?
bu arada sonra bir kez daha hareketlendiler.
Tamam faul dedin ama sarı kart bile vermedi adam.
Bitti. Eyvallah.
Sonrasında Osimhen yerde kaldı.
Ama orada Osimhen yap, Osimhen yaptığına sağ, sarı kart
Bak sarı kart vermedi onu da E şimdi buna direkt
Devamında Bokele ikinci sarı
bile verse bir şey demem ben.
E tamam şimdi buna
kartını gösteriyor
Sesimi bile çıkartmam.
direkt şimdi direkt buna sarıyı çıkarttı adam.
Sonrasında cebinden kırmızı kartını çıkartıyor. Göztepe'li oyuncuların
Tutarsızlık var abi ortada.
Mesela buna sarı kart vermesine ben karşıyım abi.
itirazı var.
Sarı kart vermesine gerek yoktu. Burada sarı faul vardı. Eyvallah.
Ya bak bence sarı kart bak sarı kart değil demiyorum bak ben.
Faul mü faul.
Sarı kart verse de kimse bir şey demez. Sıkıntı ne biliyor musun baba? Osimhen aynısını yapınca bırak sarı kartı sen dediğini anlıyorum zaten. Sen de dedin onda sıkıntı yok. Bırak sarı kartı faul bile vermedi o zaman eşit davran.
Dışına gitti.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Ee, ilk yarı bir bir.
Uğurcan Çakır ilk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli futbol severler.
Yani biraz hakem hataları da var. Yani saçma sapan maç yönetiyor hakemde.
Takımlar soyunma odasına bir birlik beraberlikle ilerleyecekler. Önce Efkan Bekiroğlu, ardından Victor Osimhen'in kaydettiği goller.
Galatasaray da tam böyle bir baskı uygulamıyor. Neticede Avrupa maçından geldi. Ben daha erken gol bulsaydı belki farklı olurdu ama Göztepe'nin bulduğu golden sonra bir bir yakaladıktan sonra e, iş biraz şey rolantıya daldı.
Maçın kırk ikinci dakikasında Nwakaeme Göztepe'de ikinci sarı kart ve ardından kırmızı kart oyun dışında kaldı. Yaşadığı sakatlık.
İkinci yarı bakacağız, görüşeceğiz arkadaşlar.
Bakalım ikinci yarıda Göztepe sahada nasıl?
Görüşmek üzere.